Seçim Nabzı programını ekranda duran not için kestik. 17 Aralık soruşturmasında tahliye kararları var. Rıza Sarraf ve iki eski bakanoğlu yani Barış Güler ve Kaan Çağlayan da dahil 5 kişi için tahliye kararı çıktı. Haberin ayrıntılarını Deniz Tüysüz aktarıyor.
Erhan, 5 kişi için tahliye kararı çıktı. İstanbul 3. Sulh Ceza Mahkemesi Hakimi İslam Çiçek verdi bu kararı. Bu kişi içinde Barış Güler, Salih Kaan Çağlayan, Rıza Zarrab, Hikmet Tuncer ve Özgür Özdemir bulunuyor. Peki neden tahliye edildiler? Hemen onun da gerekçelerini dile getirelim. Rüşvet vermek ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçlarından atılı suçların şüpheliler lehine değişme ihtimali delillerin toplandıkları, yani delillerin şu anda toplanması ve bunları karartma şüphesi olmaması, sabit ikametgah ve konumları gereği kaçma, delilleri karartma ihtimallerin bulunmaması gereğiydi. Türk Ceza Mahkemeleri Kanunu'nun 100. ve devam maddeleriyle birlikte ayrı ayrı tahliyelerine karar verildi. Ancak bu 5 isimle ilgili yurt dışına çıkış yasakları getirildi ve her cuma günü adli kontrol olarak her cuma günde karakola gidip imza vermeleri şartı getirildi. Şu anda karar elimde, karara bakıyorum. Mahkeme savcısı verdiği mütalada bu isimlerin tahliye olmaması yönünde görüş bildirmişti. Ancak mahkeme başkanı, hakim daha doğrusu 3. Sulh Ceza Mahkemesi hakimi İslam Çiçek bu isimlerin tahliye edilmesi kararında bulundu. Peki şüphelilerin avukatları ne gibi müdafalarda bulunmuştu bu kararı dilekçe olarak iletirken mahkemeye? Savcılık makamı tarafından suçun vasıf ve mahiyeti değişme ihtimali belirtilmiştir demişti Kaan Çağlayan'ın avukatı ve müvekkilinin sabit ikametgah sahibi olduğunu, tutukluluğunun da mağduriyete yol açtığını dile getirmişti. Ve adli kontrol verilmesini de talep ederek bu dilekçeler mahkemeye sunulmuştu. Tabii aynı söz konusu durumlar diğer tutuklu sanıklar için de geçerliydi. Tekrar etmek gerekirse eski İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler tahliye edilen isimler arasında ve yine eski Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın oğlu Salih Kaan Çağlayan ve iş adamı Rıza Zarrab, bu üç isim tahliye edildi. Bunun yanı sıra tutuklu bulunan iki kişi daha vardı. Özgür Özdemir ve Hikmet Tunar. Bu isimlerin de yine aynı gerekçeleriyle 3. Sulh Ceza Mahkemesi hakimi tarafından tahliye edilmesine karar verildi. Şimdi önümüzdeki saatlerde bu tahliye kararı tutuklu bulunan şüphelilerin bulunduğu cezaevine gönderilecek ve cezaevinde gerekli işlemler yapıldıktan sonra tahliye işlemi gerçekleştirilecek Erhan.
Deniz, teşekkür ederiz. Toparlayalım.